Merhaba arkadaşlar, Atölye 34 şimdi de Kuzey Kıbrıs'ta, Girne'deyiz.
Tarihi M.Ö. 10. Yüzyıla kadar uzanan Girne'nin merkezinde bugün bir liman ve kale bulunmaktadır. Milattan sonra 7. Yüzyılda limana hakim bir konumda inşa edilen kalenin içerisinde mezar buluntuları, zindanlar, kuleler, kilise, sarnıç, batık gemi müzesi gibi yapılar bulunmakta, bahçesinde ise kafe, hediyelik eşya mağazası ve etkinlik sahnesi yer almaktadır. 1570 yılında savaşmadan Osmanlı'ya teslim edilen kalenin girişinde Osmanlı Donanması'nın kumandanı Cezayirli Sadık Paşa'nın mezarı bulunmaktadır. İngiltere sömürgesi olarak yönetildiği dönemde hapishane ve polis okulu olarak kullanılan kale, 1974 Kıbrıs Barış Harekatı ile Türk kontrolüne geçmiş, günümüzde de Eski Eserler ve Müzeler Dairesi Müdürlüğü'ne bağlı olarak ziyaretçilerini ağırlamaya devam etmektedir.